Şimdi elli ikinin on birinci ayında şube duhulim vardır benim. Kozluca kaydım Burdur'a. Orada şey ettim, trenle İstanbul Selimiye Kışlası'na vardık. Selimiye Kışlası'nda Kore Birliği'ne seçtiler bizi. Bize bir yemin merasını verdik. Terfiye taktılar. Kore terfiyesi. yirmi gün izin verdiler. Buraya geldim. seksen yaşında annem vardı. Tabii abim var ya, garibenlik o zamanlarda. Dedi ağlıyor boyuna. Ben de dedim ki ana ne ağlıyorsun? Ağlama, nasıl olsa bu gidilecek. Şey, İzmir Seferihisar'a gittik bak. Orada eğitimi gördük. Üç ay. Menderes'le Celal Bayar geldi bizi. Uğurlama geldi. İşte evlatlarım. Kore'ye gidiyoruz. Allah'ın izniyle burnumuz kanamadan gerisin geri dönersiniz diye. Tabii bize nasihat ettiler. İ-, İzmir'in Alsancak'ta bindik. Gemiye yanaştı gemi. O subaylar. Ondan sonra çocukları, millet ağlaşıyorlar yani o subaylar bile ağlaşıyor ki generaller, astsubayı, çavuşu. Ben de dedim ki gariben, ulan Mustafa dedim, kimin var da kim gelecek de seni soracaklar dedim. Sırt pompşeye çantamı aldım, yukarı çıktım, güverteye oturdum. Onları seyrettim. Sabahtan ikindinin sonuna kadar böyle gemimiz doldu. Gemi dolduktan sonra üç sefer bir kurna vurdu ama işte o zaman koy-, koydu gari. Tabii ağladım. Süveyş kanalını geçtik. Süveyş kanalını geçince orada bir su ikmali yaptı. Su ikmalini yaptıktan sonra hiç durmadık gari. Bu denizler birbirine karışmıyor. Kızıldeniz, Küllü Deniz, okyanus böyle gidiyoruz. Okyanusta beni bir dalga tuttu. Koğuşumu beş gün bulamadım yattığım yeri. Güvertede orada, ora varıyor, yabancı asker, ora varıyor, yabancı. Yattım. Amerikalı geldi ki bana öyle bir dürt. Dedim ben ölüyorum. Beni almış hastaneye indirmiş. Hastanesi hepsi içinde. Bir uyandım. Etraf pislik olmuş, batmış, çıkmış. O döşeği yatırdığı döşek tamamına batmış. Beni aldı yemekhaneye götürdü. Yemekhanede de karne var. Sabahla bir numara deliyorsun, bir lokma. Öğlen deliyorsun, bir lokma. Akşam deliyorsun, bir lokma. Gemide ölmeyecekleyin ekmeğimizi verdiler. kırk sekiz gün geceli gündüz yol yürüdük biz gemide. kırk sekiz gün dendik. Böyle Pusan'a indik. Yatsın namazından sonra şöyle doğuya doğru yanaştı gemi. Önünü de gördüm. Gittim. Adam akıllı seyrettim. Bayağı da ağladım da. Orada.
Amerikan bayrağı birinci, Türk bayrağı ikinci. Bayrağı görünce üç bin yedi yüz kişi varız bir gemide. Kaldırdık da koyuyorduk kendimizi. Ağlamakla öyle. Bizi aldılar orada, indirdiler. Yemekhaneye götürdüler. Bir barakaya, bir yandan giriyorum, bir yandan çıkıyorum, bir yandan giriyorum, bir yandan çıkıyorum. Yedi sefer girdim. Bir lokma ekmek yedim. Cenab-ı Allah'ım dedim. Düşmanın kurşunu ilse de dedim ben öldüremez kardeşim dedim. Allah'ım kıble nere olduğunu bilmiyorum. Bir dua ettim. Ellerimi çaldım. Böylelikle cephe gerisine el ettiler. Silah yok. Sonra Kore Birliği geldi gari. Bizi boyuna tefrikata götürüyorlar cepheye. Cepheye varıyoruz. Biz oraya gösteriyorlar. Cephenin çettiğinde bura bakalım, gizlenin bakalım. Nere, nasıl gizleneceğiniz? Bizim elimizde portatif çadır, çapa, kürek efendim. Kazıyorsun, oraya giriyorsun, oraya gizleniyorsun. Akşam namazı oldu mu hadi bakalım yemeğe. Öyle hepimiz de birden çok gelemeyiz. Onar kişi, yirmişer kişi nöbet yerini boş koymayız. Böylelikle geliyoruz, yemeğimizi yedik. Bize silahı verdiler, teslim ettiler. Teslim ettikten sonra bizi bir trene bindirmediler cepheye. Cepheye vardık, bizi yerleştiler. O cephede gari, biz gari silah olduktan sonra anan da silah, baban da silah. Hiç korku morku gelmedi gari bize. Varıyoruz, o geziyoruz o mevziler, o muhiti. O mevzilerin içinde sandık dolu mermiler, içinde tabii cesetler ölmüştür efendim. Onları toplaştırıyoruz. Böylelikle on ay cephede kaldım. Gittiğimde o çalıştığım yerleri bilemedim. Fakat çalıştığım yerlere ileri karakol derler, Kumbale derlerdi. Oraya vardık. Amerikan üstü oradaymış. Amerikan üstüne vardık. Benim o şey ettiğim yerler yirmişer katlı, otuzar katlı dağılmış. Yaşar'a tercüman olarak gitti. Sormuşlar tabii, sizi de sabahla nedir? Günaydın. Kore'nin dedesi olduk. Günaydın dede. Günaydın. Yani uğurlarken ben dedim ki, burada dedim ben geri çekildiğimizde bu çocuklara dedim şöyle şöyle çocuklar geldi. Anası var, babası var. Dedim ki beniyle bir fotoğraf çektirebilir miyim dedik. Çekilir çekilir hayır dediler. Tabii anlamıyor da ben şey ettim. Yaşar da anlattı. O çocuklarla fotoğraf çekindik. Dedim ben böyle çocuklara, o kadınlara çok yemek verdim, ekmek verdim dedim.
Bir de dedi ki değil mi kızım, bizim annemizdir onunla verdiğin yemekler dedi. Yani çünkü çocuğumuzu onlardır dedi. Seni yine bekliyoruz. Üç sene sonra, üç sene gidemeyeceğim şimdi. Üç sene sonra beni bir daha götürecekler. Ömrümüz varsa bir daha göreceğiz. yetmiş iki sene sonra bir şey ettiler. Allah'ın izniyle böylelikle bu sene kadar vardık. O ileri karakola da vardık, Amerikan üstüne de vardık. O gezdiğim yerler, pirinç tarlaları aynı durup duru. Şimdi pirinç tarla tebrikata gidersin, su içirmezler. Bir mataran var, ne yetecek sana aşamada? Yetmezdi. Böyle yürüyüş geliriz, yoldan gelirken sapı verirdik o pirinç tarlalarını, domuz boklu sularını falan çok içtik. Böyle, <laughs> böylelikle döndük geldik. Şehitliğe gittik. Şehitlikten oraya bize gül verdiler. Mustafa'ymış onun ismi de. Tabii cahil olunca cenaze Mustafa'ymış. Onun şeysine bir gül ettik. Soktuk. Bizi öyle gezdirdiler. Orada şey tören ettiler. Oradan sonra savaş müzesine gittik.
Çocuklarla fotoğraf çektiniz.
Çocuklarla fotoğraf çekindik karı orada. Amerikan şeyler, Güney Koreliler. Yani bir daha gelmeni istiyoruz seni. Üç sene sonra diye bize şeyler yaptılar. Böylelikle gezdik. Zaten ben o şehit diye oradan buraya dönmeden çok ziyaret ettim. Orada kadın binbaşı vardı, bir takım asker vardı. Fakat böyle şeyli değildi. Tahta dikiliydi. Tahtada künye numaran, ondan sonra ismin, nereli olduğun yazar oraya. Ondan da fakat şimdi o kadar bir güzelleşmiş ki çayırlar, o çiçekler dikilmiş. Bizim orada da başka devletin toprağı yokmuş, bizim toprağımız varmış. Yarbay dedi değil mi onu? Yarbay dedi. Öyle toprağımız olduğunu biliyordum. Ben Türkiye'den toprak götürüyordum oraya şehitliğimize. Yani böylelikle gezdik geldik. Vay, şehitliğe varınca ne hissetmişsin? İnsan bir göğünüyor, ağlıyor yani. O benim, gerçi bizim şeyimizde, Tugay'ımızda ölüp de o şehitler konmadı da. Fakat ilk gezdiğim şehitler, o arkadaşlar, biziyle giden arkadaşlar dayısını, kardeşini, amcasını buluyorlar. Amca çocuklarını, hala çocuklarını buluyorlar. Tabii ağlaşıyorlar. Türk askeri orada Düşmanın eline geçmesin diye kendi topçularımız mevzilerimizi silahla vurdular mevzim kendimizi. Çünkü eline geçerse gözünü uyuyorlar, kulağını kesiyorlar, kolu-, kolunu kesiyorlar geçmesin diye böyle kendi kendimizi de şehit yaptık yani.
Geçmiş dönemde, evet.
Öyle oldu. Kuzey Korelilere bakın dedim. Ben bunu yetmiş iki sene evvel geldim, buradan şey ettim dedim. Bak gene geldim dedim. Sakın öyle şey yaparsanız bak başın deyin ha, cencur mu dedi. <laughs> Neyse. <laughs> Böylelikle döndük geldik.
E, biz aslında iki yıldır e, bu Gaziler Derneği e, aracılığıyla Kore'ye yeniden ziyaret kapsamında başvurular yaptık. E, Burdur'daki e, Gaziler Derneği Başkanımız Hasan Bey var. O da e, bize bu konuda çok büyük destek oldu. E, iki yıldır yaptık ama iki yıldır, üçüncü yılımızda e, olumlu sonuçlandı. E, dedemin Kore'ye yeniden ziyaret kapsamında davet edildiğine dair e, belgeleri aldık. Tabii işlemler o kadar kısa sürmedi. <laughs> Çok uzun süreçten geçti bunlar. E, Kore Cumhuriyeti Elçiliği ile görüşmeler, e, ekstra dedemin yaşından dolayı sağlık raporları, artı pasaportları derken süreç tamamladık güzel bir şekilde. E, tabii e, Kore'ye yeniden ziyaret kapsamında Kore Cumhuriyeti'nin bu daveti bizim için çok büyük bir mutluluk. E, özellikle benim için büyük bir mutluluk. Çünkü çocukluk yıllarımda dedemden çok fazla Kore insanlarını, Kore topraklarını dinlemiştim. Tabii yetmiş iki yıl sonra bana da nasip olması güzel oldu. Dedemle birlikte, dedemin ikinci kez, benim <laughs> ilk kez olmak üzere Kore'ye gittik. Ee, aslında biz havaalanına indiğimiz zaman e, Gaziler, şöyle diyeyim, Vatanseverler ve Gaziler Bakanlığı var Kore'de. O bakanlığın görevlileri bizi havaalanında karşıladılar. Tabii bizim Türk olduğumuzu öğrenince daha büyük bir ilgi gördüm ben. Çünkü orada Kanadalı da vardı örneğin. Ee, bir de Filipinli vardı yanlış hatırlamıyorsam, Gazi. Onların yanında dedeme ilgi daha fazlaydı. <laughs> Onu ben çok rahat görebildim çünkü hemen e, dedemle konuşmaya çalıştılar. Tabii ben aradaki tercüme işlemlerini ben yaptım. E, dedeme sordular. Hatta bir video çekimi yaptılar dedemle, neler hissediyor, nedir düşünceleri diye. O anlamda e, çok büyük ilgi vardı.
Diye diye Beril.